İyi akşamlar, herkese merhaba. Yeni bir formatla karşınızdayım. Daha önce de planladığım e, serilere başlıyorum. Bilimsel konular diye söylediğim felsefi konuları, metafizik konuları, bilimsel konular hakkında e, bu tip videolar çekmeyi planlıyorum. E, bildiğiniz gibi tarih ve arkeoloji ile alakalı e, çekmeye, video çekmeye devam ediyorum. Onları da devam edeceğim. E, fırsat buldukça, gezme, gezdikçe, araştırdıkça onları da çekiyorum. E, bu şekilde e, videolar çekmek, yeni versiyon videolar çekmek e, zaten aklımda vardı. Bunu e, bir kısmını bilimsel konu, felsefi konular e, onlara dayalı olacak. E, bir kısmı da asıl mesleğimle alakalı videolarda çekmeyi planlıyorum. Öncelikle kendimi isterseniz bir tanıtayım. Biliyorsunuz, seyrediyorsunuz, videoları seyrediyorsunuz, beğenerek seyrediyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum. Benim e, asıl mesleğim mutfak şefliği. Uzun yıllar e, otel ve restoranlarda, dünya zinciri otel ve restoranlarda görev aldım. E, yaklaşık e, otuz üç yıl e, bu sektörde, turizm sektöründe görev aldım. E, birçok beş yıldızlı otel açtım. Mutfak şefi olarak çalıştım. İngiltere, Londra'da çalıştım, görev aldım. E, Belçika, Brüksel'de gene aynı şekilde restoran ve e, otellerde görev aldım. Türkiye'de de aynı şekilde. E, yarışmalara katıldım. Uluslararası yarışmalara katıldım birçok yerde. Londra'da, e, Rusya'da, birçok yerde İsviçre'de eğitimler aldım. E, Dubai, Abu Dhabi ve e, Fransa birçok yerde eğitimler aldım. Benim e, asıl mesleğim aşçılık, mutfak şefliği ama okuduğum okul, mezun olduğum okul İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü. Yani e, şu andaki videolarla ve şeylerle alakası olmayan bir bölüm. E, uzun yıllar şefliğin ardından son e, dört yıldan bu yana özel bir üniversitede gastronomi bölümünde akademisyen hoca olarak görev yapmaktayım. Çok güzel öğrencilerim var. Aslında e, bu meslek de benim e, aile yadigarı meslek. Çünkü e, hocalık, öğretmenlik benim dedem Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerindendi. Annem ilkokul öğretmeniydi. Babam ilkokul öğretmeniydi. Amcalarım, amcamın çocukları. Yani e, aslında şu anda da sevdiğim bir mesleği yapmaktayım. Peki neden tarih videosu çekiyorum? Önce e, onu anlatayım. Ben küçüklüğümden beri tarih, arkeoloji ve bilimsel konulara inanılmaz derecede merakı olan, e, sürekli araştırmasını seven, okumasını seven bir insanım.
Bu yüzden tarif videoları gezmek, görmek, çekmek ve sizlerle paylaşmak e, inanılmaz güzel bir duygu. E, çok hoşuma gidiyor. Zorlukları var elbet. E, yani bir çekim yaparken en az bir beş saat, altı saat çekim yapıyorsun. Bunun editlemesi de sürüyor. E, her gittiğim yere mutlaka gitmeden önce, daha öncesinden mutlaka araştırmalar yapıyorum. Tabii okumalar yapıyorum ama sırf belli bir bölümü çekeceksek, örnek veriyorum, Burdur'daki Sagalassos'u çekeceksem bir hafta öncesinden hazırlıklara başlıyorum. Ee, akademik çalışmaları okuyorum. Gezi rehberiyle alakalı onları, onların videolarını seyrediyorum ve çekimlere o şekilde başlıyorum. Şimdi e, yeni videolarda ise bilimsel konuları çekeceğim. E, felsefi konuları çekeceğim. Bugünkü konu da aynı, aynı bu şekilde başlayacak. E, size aktarabileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. E, bu YouTube videolarının tamamıyla, onu söyleyeyim, tamamıyla zevk aldığım için e, ve e, insanlara bir şeyler verebilmek için kendi kendimce e, sizlerle bir şeyleri paylaşabilmek için çekiyor, çekiyorum. Kendim de araştırma yapıyorum. Yani e, bunlar çok böyle uzman olduğum konular değil ama üzerinde çok çalışmalar yapıyorum, araş, araştırmalar yapıyorum, okumalar yapıyorum ve sizlerle bunları e, paylaşmak istiyorum. Hepsi bu. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz e, bu bölümle e, konusuyla başlayalım. Bugün hem coğrafi olarak hem de kalıntılarıyla muhteşem bir kent olan e, Fasilis'teyiz. Pisitya gezilerimize Sagalassos ile devam ediyoruz. Hatta uzaydan gelenler de yardım etmedi. Bilmiyorum onu. Bu dönemde bu tabii bu taşların nasıl kaldırıldığı hep merak et. Bir dakika, baştan başlıyorum, dur. Şimdi kayıt.